Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o videoyu durduramıyorum. Azıcık istersen bakın ne olacak. Bakın. Dedim. 6Z'ye bastığım zaman durduruluyor. Sonra 6X bastığım zaman da açılıyordu. Ama gerizekalı kaydı olduğu için yapamıyorum. Şu sesi kısalım. Lan. Evet. Sevdiğim kız başkasına varmış. Onlara da olursan yanar Ali Cabbar. Nananay. Onanı! O ne oğlum? Oha! Bir yürü git. Ya Rab. Among Us. Zın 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 zın. Zın zın. Zın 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 zın. Zın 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 zın. Among Us. Zın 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 zın. Zın zın. Zın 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 zın. Dıdın dıdın. Neyse. Oğlum Among Us. Among Us oynayanlar oynuyorum yazsın. Among Us oynamayanlar oynamasın yazsın. Klasik olur. Neyse. Among Us. Zın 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 zın. Her Among Us gördüğüm zaman Among Us. Zın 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 diyeceğim. Tamam mı? Among Us. Zın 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 zın. Zın zın. Zın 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 zın. Dıdın dıdın. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Oğlum sinirlenmişim ya. Yıkıcı şansı var. Yani zaten yıkıcı olmak istemiyorum. Yükselen oyuncular ayrıldığında bakın buraya okuyorum. Her dönemde yüksekler oyuncular ayrıldığında veya katıldığında değişir. Ne yapayım? Klasik. Allah aşkına klasiğe verin artık. Kapat. Hayır oğlum. Klasik. Oğlum oyun değişmiş ya. Allah eski Eskisi daha iyiydi. Kutu restoranı ile seçiliyor. Tavuk oğlum. <gasps> Tavuk çok severim ya. <laughs> Bu ne oğlum? Çok kötü. Çok güzel diyeceğim sandınız değil mi? Evet. Bu arada şu an sadece arkadaşım olarak Yağız var. Bu zaten oynamaz. Bu İsmail'i alayım da artık. Ama İsmail'le bilgisayarı olması lazım ya. Ya. Ya hasit. Neyse. İsmail'le bilgisayar lazım. Yoksa video çekemeyeceğim onunla. Ve Discord'a bağla kendini. Uy. Uy. Neyse. Oha. Oylandı 12. Oylama. Herhalde tıkladığım zaman oylandı yazıyor ya. Daha yeni şimdi oynamaya başladım da. Kutu restorantı seçiliyor. Restorant diyorum hemen. Restorant. Gece kusu. Gece kusu derken gece kusuyor. Ne alaka? Daha BTS. Oha! BTS. BTS derken siz anlamışsınızdır. Ha. BTS grubu oğlum. <laughs> Oğlum BTS dediğim zaman BTS grubu geliyor. Hasin neyse BTS BTS vs oyuncular. Oyuncular altın para lan. Oğlum 250. Neyse dur. Ben Mısır'a vereceğim. Şimdi 15 altın, 250 altın, tamam, 250 altın diye bir kay geldiğimiz zaman şurada bir kaya geldiğimiz zaman 1K para. Madem bari maden parası deseydin. Evet. Dünya savaşçısı. Kanalım çıktığı zaman ben yükleyeceğim bunları. İnşallah.
Selam baba. <laughs> Ne alaka? Hobbit olanlar. Uuu, aman. Uy. Üstten doğru atma bu arada. Hiç kimse ölmez. Vallahi hiç kimse ölmez. Az kişi öldür, çok kişi kalır. Kardeş. Oha. Ne ala? Kazanan yıkıcı bir de. Oha, 15 kişi öldürdü. Ben şu an yıkıcı olsaydım bir tane var ya, 0. Hiç kimse öldüremez. Bu 15 diyelim. 10 tane var burada. 0. Ben kaç şansını öldürmüşüm? 0. 0. 0. Arı kova. Oo, hayatımda aynı böyle bir şey görmüyorum. Ben geleceğim. Restoran seçti. Restoran. Yıkıcı kaybetti. Bari oyuncular kazandı deseydim. Zaferler 2. Ben bir kere yıkıcı olmak istiyorum. Lütfen. Yok hayır, bunu seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Like atın. Like atın. Dur. En iyi silahımı getiriyorum. Bu silah seni kör ediyor. Like at. Al. Daha parlasın da. Like at. Bir de abone ol. Abone olursan sadece abone olursan yeter. Öyle mi? Lan. Evet, şu an kör oluyorsun. Amma da boş yaptım he. <laughs> Evet arkadaşlar. Hop burada brrrr, dikti dikti right. Right. Restoran kimdi lan?
Kazanan oyuncular.
Kalk oğlum artık yeter. Saat kaçtan mı oynuyorsun?
Kazanan oyuncular mı? Mı? Ha evet, kazanan oyuncularmış.
Lan yeter artık, artık kalkın.
Evet arkadaşlar, ben durdurmayı kapatmak zorundayım. Hadi bay bay. Among Us bum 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 bum.